Anlatacaklarım Var'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Can Yıldırım. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol Ömer.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Ben de iyiyim. Bize birazcık kısaca kendinden bahseder misin?
Abdurrahman Can Yıldırım. Ankaralıyım. Evliyim. Ee, bir çocuğum var üç yaşında. Ömer. Onun adı da Ömer. İnşaat mühendisiyim. Nacizane buranın
Mimarıyım. <laughs>
buranın dekorasyonunu hep beraber yaptık. Senin de katkın var. Pakize'nin de, Kardelen'in de, hepimizin.
Benim de var. Benim bile var.
E, Talha'nın da
<laughs> Kablo çekmişliğim var benim bile.
Yani Talha'nın bile var.
ta, e, hep beraber burayı güzel bir ofis haline getirdik.
<laughs>
Anahtar teslim dekorasyon işi yapıyorum. Gazi Üniversitesi'nden mezun oldum inşaat mühendisliğinden.
Hı hı.
Bir süre bir firmada çalıştım şantiye şefi olarak. Sonra dedim ki bu işler hep zaten hayalini kurduğum işlerdi. Başkasına çalışana kadar, başkası için ter, ter dökene kadar kendim soyunayım istedim.
Hı hı. Kendim yapayım.
Sonra işte çıktık yola. Öyle mücadele mücadele.
Nasıl cesaret ettin abi peki?
Ya nasıl cesaret ettim? Şöyle, yaptığım işler dediğim gibi zaten bir rezidansın şantiye şefliğini yapıyordum. Hep ince imalatlarla alakalı.
Hı hı.
Tamam, temelden girdik. Parkesine, seramiğine kadar, anahtar teslimine kadar biz ilgileniyorduk ama dedim ki ya şimdi sabah sekizden akşam on ikiye kadar da çalışsan parasal açıdan düşünüyorum, bir kuruş artıramıyorsun.
Evet.
Ve ne yaparsan yap patrona da yaranamıyorsun. Ya dedim ki bu böyle olmayacak ve keyif alarak da tamam belki tasarlanmış bir şeyi oluşturmaya çalışıyorsun ya da hayata geçirmeye çalışıyorsun ama bunun hem tasarım aşamasında ben bulunayım hem de uygulama aşamasında bir şey yapayım. Yani kendi tasarımımı hayata geçireyim istedim.
Hı hı.
Ondan sonra düşündük, taşındık. Kendi şirketimizi kuralım dedik. A C Y projeyi kurduk.
Hı hı.
Ekibim de zaten vardı. Her anlamda. E,
Burası yanlış oldu.
Niye hüzünlü müzik koyuyorsun arkaya?
<laughs> Ya müzik çok uyumlu olmadı mı?
<laughs> Devam et
<laughs>
Arkadaşlar yemek gelmiş.
müziği sen.
Yemeğe kim almaya iniyor aşağı?
kayıt durdurdun mu? Ne yaptın?
Yo,
Yo, devam ediyor.
Ciddi misin?
devam ediyor.
Bizim böyle. Bunlar kamera arkası falan.
Bunların hepsi videoya koyulacak yani.
Ciddi mi? Kesme mesme yok, devam.
Ha?
Yo var.
Yo, biz öyle ya.
Gel.
Sıkmayayım da fazla muhabbeti.
Çünkü halı sahası var Can abinin de ona göre.
<laughs>
Arkadaşlar
Bir ev yaptırsak kaça yapılır? <laughs>
Bize kaça mal olur?
en sev en sevmediğim soru. Abi o kadar çok detay var ki. Yani şimdi
Ya Can abi bize kaç olur?
Ya bize gelişi ne olur abi? Sen şimdi kârı çıkar, tamam mı?
ya şimdi hayır tam kârı falan çıkardım. Size gelişini yapacağım da.
Seramikçimiz var.
He?
Seramikçimiz var, elektrikçimiz de var. Ben birkaç bir şey daha bulurum.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Can abi su basman ne demek?
Su basma.
Ne demek şu bana bir açıklasana.
Su basma.
Niye ya, su basmanı bilmiyor musun sen?
Her yerde.
Ya bütün dosyalarda var Can abi, bütün dosyalarda.
Su basma. Aslında şöyle. Su basman adı üstünde, yani biraz çağrışım da yapıyor size.
Aynen, su basmasın <laughs> diye yapılan.
Ee, Ee, isminden de biraz anlaşılıyor.
O ne ya?
Yapılarda arazinin eğimine göre kabul edilebilir bir su seviyesi şey var. Eğim var. Bu eğimde eğer riskli bir durum varsa su basma seviyesi ona göre artırılıyor ya da azalıyor. Bazı riskli bir durum yoksa bazen toprak seviyesinde oluyor. Topraktan biraz yirmi otuz santim yükseltip yapıyı yapabiliyoruz. Bazen de yapı eğimli bir arazideyse riske atmamak için ilk katı, zemin katı yükseltmek gerekiyor. Bazen elli santim oluyor, bazen bir metre oluyor. Ondan sonra zemin kat başlıyor.
Peki abi niye müteahhitler hep su basmanda bırakıp kaçıyorlar?
Su bas- basmanını bırakıp kaçıyorlar.
Aynen. Hep su basmanı tamamlanmıştır diyor ilanda.
Para... Ha.
Yani böyle hep na tamam şeyleri su basmanı tamamlanmıştır.
Ya şöyle,
Başka hiçbir şey yok ama.
parası yetmediğindendir. Başka açıklaması yok.
Neydi şu göçen hep duvarların adı ne, ne duvarı?
İstinat duvarı.
İstinat duvarı.
Abi istinat duvarları niye göçüyor ya?
İstinat duvarı tamamen statik hesabı yapılmadığından göçüyor. Sadece betonarme yapıyı dikkate alamazsın orada. Arkadaki toprağın itme gücünü de hesaplaman gerekir. Oradaki toprak yükünü de hesaplaman gerekir. Şeyi de yağmur suyunda aldığında eğer barbakan diyoruz biz onlara.
Evet şeyler.
O drenaj sistemleri var.
Drenaj sistemleri var içinde.
O drenajları yeteri sayıda koymazsan, o aralıkları koymazsan, statik hesabını da betonarme hesabı düzgün hesaplayamazsan o göçer yani. Hiç önüne geçemez.
Ya ben görüyorum bazen koca koca duvarlar çöküyor ya.
Evet, evet.
Kolon kesme net.
Kolon kesme şöyle, yapılarda hiç is-, is-, iste-, istenmeyen bir durum.
<laughs> İstenmeyen kolonların. <laughs>
Ya şöyle kolon kesme mevzu daha çok otogalericilerin yaptığı bir şey.
Aynen.
Aynen.
<laughs> Aracın ya da o kullanıcı dükkanın daha ferah görünebilmesi için taşıyıcılardan birini ortadan kaldırmak. <laughs> Kolon kesme.
Abi peki onu <laughs> kessek şuraya koysak oluyor mu?
Abi şöyle yani şunun ayağını kes işte da bu ayakta durur mu?
Abi onu kestim şuraya ekledim peki.
Ha işte kameranın üç tane ayağı var. Bir tanesini kes işte. Ayakta durur mu?
Yani olmuyor mu diyor.
O abi mümkün, mümkün değil.
<laughs> Kesmeyelim.
Abi bırak kesmeyi. Yani ben neredeyse şey yapmıyorum. Yani elektrik kablosu için e,
Değil mi? Kolondan geçiriyorlar şeyleri.
Bazen geçiriyorlar evet.
evet yani onu tırtıklayıp mesela betonu atıyorum.
Hı hı.
Şey var. E, yirmi beş elli bir kolon var. Ve elektrik kablosunun da şeyden geçmesi lazım. Şuradan öteye doğru gitmesi lazım. Şurada kolon var. Sıvanın üzerinden de geçmeyeceği için kolonu biraz tırtıklamak gerekiyor. iki üç santim içeri girmek gerekiyor.
Hı hı.
Tamam, tabii ki statiğine çok bir etkisi ol- olmuyor ama o bile beni rahatsız ediyor.
Etki etmez.
Arkadaş şu taşı, taşıyıcıya bir dokunmayın ya.
Yani baktığın zaman evet.
Bir gidin başka taraftan geçin. Yerden geçin. Mümkünse zaten yerden geçiriyor. Hani yer şap attırıyor zaten.
Bir tane fotoğraf var ya, gördün mü onu abi? Kolonu böyle komple şeyden kesmiş.
Hı hı.
Oradan su borusu geçirmiş.
Evet var.
<laughs> Onu koysana kardeşim.
Ya ki
Ya sen onu bulup bana atsana.
Bahsetme böyle şeylerden ya.
Ben, ben bulup koyarım sana onu.
ya evet inşaatta e, çok fahiş hatalar yapılıyor. Ne bileyim kirişi ortadan kaldırıyor. Hatta şöyle bir durum var. Memlekette eski zamanda yapılan şey aslında bir çok bir imalat hatası değil de projelendirme hatasıydı. Mimari projeye göre ev yapıldı. Ev sahibi oraya bir süre gitmedi, tamam mı?
Hı hı.
Kolon mesela evin bir köşesinde duruyordu. Onun etrafından duvarlar geldi. Ev sahibi evi gezdi, baktı, ya bu oda biraz küçük olmuş dedi.
Hı hı.
Biraz da durumu iyiydi. Dedi ki bu duvarları yıkın, döşemeyi uzatın.
<laughs> Ondan sonra ee, ne yapacağız başka? İşte o da atıyorum üçe beş değil de dörde altı olsun. E bu kolon kaldı. Kolon şu an yani ev yapılalı bir on beş yıl olmuştur. Ya ev hakikaten bittiğinde çok güzel bir ev oldu ama o oda hep şeydir.
Kolon burada duruyor.
Kolon ortada, cami, hani camilerde kolon ortada olur ya. O odanın kolonu ortada. Yani o eve bir milyon iki milyon para harcandı ama öyle bir imalat hatası oldu.
Bana bir olay anlatmıştın. Ustaya sen dikey döşe demişsin, fayansları yatay döşemiş. Bir de böyle daha güzel oldu demiş.
Abi şöyle, o ustayla artık çalışmıyorum zaten.
<laughs> İş akdine son verdin.
Çünkü abi e, o bir sonraki şantiyede de onu ısrarla denemek istedi. <laughs>
Ustanın belki biz hani estetik anlayışı vardır.
Abi ya şöyle, ustalar canı sağ olsun. Tecrübeleri gerçekten hani mümkün olduğunca iyi ustalarla çalışmaya çalışıyoruz. Ama şöyle, onun mesela seramik ustası zaten onun öyle olmasına biz müşteriyle karar vermişiz. Yani ustaya da ona yorum katmasına gerek yok. O düzgünce işini yapacak. Yani onu zaten yanlış yaptığı için söktürdük. Bayağı yaklaşık yirmi otuz metrekareydi. Yaptı. Yani üzeri neredeyse derzini çekecekti. Ben de o, yani o imalattan önce bir yerde işim vardı. Hani o, ona yetişemedim, tamam mı? Geldiğimde bir baktım ki <laughs> alakası yok. Bu niye böyle? Ya işte bu böyle işte kılıcına giderse falan daha güzel. <laughs> Bana açıklama yapıyor. Ya sana ne arkadaş, ne kılıç, bana ne? Sana yorum yorum yap diyen mi oldu? Orada herkes işi gücü bıraktı.
Evet. Matkap başladı. Yine.
Çok güzel. Biz de tam inşaattan konuşuyorduk.
Herkes işi gücü bıraktı, bizi izliyor.
Ustayla.
Ustanın, ustayla benim tartışmama herkes şahit oluyor. E tabi şey değil. Ya tamam bu öyle oluversin diyecek halimiz de yok. Çünkü
Böyle olmaz.
yani evin tam merkezi. Deponun, deponun köşesinde bir seramik olur da tamam kardeşim bu da yapmışsın artık ha.
Dursun, bir şey olmaz.
En dip köşede olur ama tam çelik kapının önünde. <laughs> Girişinde buna, buna müsaade edemezdik. Söktürdük. İstediğimiz gibi de oldu ve e, e tabi hepsi kırıldı.
E bir de o fayanslar da boşa gitmiştir.
Ya.
Oo.
Gerçekten
Hepsi tabi yani yani şöyle artık hani aderans dediğimiz o mukavemetini sağlamış da o yapışmış da artık.
E mecbur, ne yapacaksın başka? Kurumamış olsa kurtarabilir miydiniz?
Kurtardıkların oluyor. Mesela şu son şantiyede benim Arma'da da şu an bir kafe yapıyoruz. Vitra'nın çok güzel seramikleri var. Böyle yeşil. Toparlansın hep beraber orada bir kahve, tatlı ve kahve içeceğiz, yiyeceğiz.
Tabii ki. Ya bir şey söyleyeceğim de bazı seramikler çok güzel olmuyor mu ya?
He.
Özellikle etnik desenli olanlar.
Ben bayılırım seramiklere ya. Çok hoş.
Seramiğin ölçüsü ona otuz. Dedim ki tuvalette yüz yirmi santim yüksekliğine kadar ona otuzu döşeyeceksin ama balık sırtı döşeyeceksin.
Hı.
Balık sırtı da böyle çapraz çapraz böyle oluyor ve çok güzel bir dokuda çıkıyor. Bu da şey gibi, Tetris gibi döşemiş. Şöyle şöyle.
Uzun çubuk gelmiş mi var?
Tetris gibi.
<laughs>
<laughs> Gelmiş, ayarlamış. Bir gün önce dedi ki bana nasıl uygulayacağını anlattı. Ama anlattığında dedim ki yukarı bak parça gelmesi lazım. Çapraz uyguladığında bir tane üçgen imalat görmem lazım dedim. Yok abi dedi, onu ben ayarlayacağım dedi.
Onu hallederim ben. Sen
La arkadaş.
Aynı usta mı
bana bırak abi.
Bunu Ankara'da
peki? Ha, farklı.
Yok, farklı farklı.
kullandım. Yani büyük yalan. Tamam abi sıkıntı yok. Biz hallederiz.
<laughs> Abi biz hallederiz, sen bana bırak.
Sonra şey, ertesi gün Allah'tan ona yetiştim. Üç, üç tane tuvalet vardı. Birincisini uygulamaya başlamış. U şeklinde bir duvar. Bir duvarı uygulamış. Baktım işte imalatları kontrol ettim. Derzlerini. Baktım yine dediğim gibi Tetris gibi uygulamaya başlıyor. Niye? Abi niye böyle yaptı? Bir başka usta. Bak zihniyet aynı. Şefim diyor bu böyle olursa diyor işte hem daha böyle daha sağlam oluyor ve karşıdan baktığımda görüntüsü daha güzel. Ya dedim sana yorum yap diyen mi oldu?
Ama böyle kılıcına doğru. <laughs>
Yani şey yaptık, söktürdük Allah'tan. Ya gerçekten çok pahalı malzeme. Yani temin edene kadar karnımız çatlıyor. Uzun zamanla geliyor. Kafe açılması gerekecek.
Evet, bir de bir de onlar bayağı şey malzemeler ya.
Yani zamanla yarışıyoruz. Ya yanlış imalat yapma, bırakalım boyasına geçelim. Yani sonraki imalatlar da aksıyor çünkü. E ne yaptık abi? Diğer V C'lere geçmeden orada müdahale ettik. Şimdi orada doğrusunu yaptık.
İyi bari.
Çok çok güzel oldu. Yani böyle yani
Çok merak ediyorum. Özellikle o kafeye gidip
Tuvalete gireceğim. <laughs>
bak e, bugünkü fotoğrafını çekmedim. E, ama gerçekten bir iki haftaya kadar açılış olacak.
Hı hı.
Mobilyası şu an toparlanıyor. Özellikle tuvaleti <laughs> falan gezdireceğiz. Yok yok hani her her köşesi bir çok güzel. De, devraldım.
Abi kaç hafta uğraştın oraya sen?
Tam aslında orada o, o mevzuyla alakalı bir şey anlatacaktım. Oranın sahibi, Uğur benim çok yakın arkadaşım.
Hı hı.
Bir işe başlamış ama iş yürümüyor. İş tıkanmış kalmış. Benim de İncek'teki şantiyelerim var. Orayı toparladık. Abi dedi geçmiş zamanda kafe açacağını söyledim. Uğur dedim böyle bir şey varsa destek olabilirim. Çünkü daha önceki kafenin de tadilatını, dekorasyonu biz yapmıştık.
Hı hı.
Orayı için şey dedi. Orayı bir, bir yerden kiraladık. O kiraladığımız firma bize birilerini ayarladı. Ekip anlamında eksiğimiz yok dedi. Tamam dedim, hayırlı olsun. İnşallah kısa sürede toparlarsınız. Aradan bir süre geçti. Uğur tutuşmuş. <laughs> Çünkü kira işliyor. Aylık yirmi beş otuz bin lira kirası var. Çok güzel yani Armada'nın, Armada A V M'nin hemen arkasında.
Armada da yani.
Aylık kirası bir dünya para olan yerler. Abi dedi açılması lazım.
Açılması lazım.
Şey takvim zaten dolmuş. Geçmiş. iki ay geçmiş. Buraya bir gel abi dedi. Akşam bir görüşelim. Gittim. İçeride ana baba günü olması lazım. Herkes bir yerde sıvacı, bir yerde boyacı, bir yerde mekanikçi çalışıyor olması lazımken bir tane Afgan elinde <laughs> telefon şey, şurada kum yığını var.
Hı hı.
Kimse, şantiyede kimse yok. Ben, arkadaşım, bir de Afgan, üçümüz. <laughs> Afgan zaten biz orada bir saat boyunca ben yapılacakları not aldım. Çocuk ne yapsın yani, yapacağı bir şey yok.
Tek başına ne yapabilir, o da ayrı mevzu.
Yani onu yönlendirecek ekip başı, ustabaşı, şefi olmayınca.
Tabii biz o yüzden seninle çalıştık Can abi ve on beş günde anahtarımızı teslim aldık.
Aha.
Harika bir şeydi. Kışın
A C Y Proje.
Teşekkür ederim.
ortasında.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
E, arkadaşlar şöyle söyleyeyim, gece e, dokuz on demeden çalıştılar e, ve zamanında ofisimizi teslim aldık yani.
Ya burada evet, biraz da buradan e, K C Hukuk Bürosu'ndan ba- bahsetmek istiyorum. Hani daha çok çok konuşacağız. Yani videolu olsun olmasın. Burada da vaktimiz çok kısıtlıydı.
Evet.
Çünkü bir an önce o heyecanınızı hep görüyordum yani. Hep
Duvarı yaptık niye boyamadınız dediler ama <laughs> şey dediler
Evet ya, şu duvarı niye boyamadınız dediler ya.
ya
abi, boyalı niye duvarı e, boyamadan önce halıları serdiniz?
Halıları serdiniz.
e, ya bir görmemiştir.
İşte yani böyle de şeyler var.
Şey oluyor mu mesela evdeki bir eksiklikte falan, mesela evde de tadilatlık bir iş olur ya da hani şu köşeyi tekrar tasarlayalım dersin de hiç elin değmez dışarıdaki işlerinden.
Kendi evimde mi?
Hı hı.
Ya bir şey diyeyim mi?
Mesela bende çok oluyor kendi işlerim.
Abi eşin diyor mu eve iş getirme diye?
Davalarıma ben bakamıyorum mesela.
Eve iş getirme değil de bak çok güzel bir şey söyledin.
Mesela şu köşeyi de güzel bir kitaplık ya da okuma köşesi ya da ne bileyim farklı bir şey yapalım.
Ya şöyle, evet onu hep hayal ediyorum. Zaten ya bir mekana girdiğimde mesleki deformasyon mu diyorlar, ne diyorlar artık. Direkt yani ya sıvasına bakarım, ya aydınlatmasına bakarım, ya mobilya detayına bakarım. Orayı nasıl geçmiş, eşikte ne kullanmış, doğramada ne çalışmış falan. Hep ona bakıyorum. Ee, evde herhalde gün içinde çok fazla yorulduğumdan ona gözüm gitmiyor herhalde. Ya da şöyle, e, eşim mesela bir şey yapalım dediğinde yani beraber tasarlıyoruz ama yapmıyoruz. <laughs> Evde mesela aksayan bir şey olduğunda şantiyedeki gibi şey değil. Sıcağı sıcağına e, müdahale etmiyorum. Yani ev, evi biraz herhalde o konuda ihmal ediyorum ya.
Dursun, bir şey olmaz. Bugünkü konuğumuz Can Yıldırım. Anlatacaklarım vardan bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoya yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kal.